Ben bu köyden 2 sefer kovuldum. Yani keşke gönül isterdi. Yani 100 kere gelseydim, 100 kere kovulsaydım da şu rezaleti görmeseydim. Yani bunu yapan insanlık mıdır ya? Kalkıyor bir devlet bakanı, Çevre ve Orman Bakanı, bunlara karşı gelenlerin aptal insanlar olduğunu söylüyor. Ya lütfen bana aptallığı anlatsın şurada ya. Şunu anlatsınlar bize ya. Ağaç dikecekmiş. Ya neresini dikeceksin? Ya şu taş granit bir taştır arkadaşım. Granittir bu, granit. Şu kaya parçasından bir tozun kopması binlerce yıl alır ya. Nereye ağacı dikiyorsun? Hadi üst tarafta ağaç diktin. En ufak bir yağışta şu toprak aşağı doğru kayacak. Kimi kandırıyorsunuz? Bizi vatan haini ilan ettiniz. Biz bu HES'lere karşı geldik diye vatan haini ilan edildik. Yani eğer bu HES'lere karşı, bu katliama karşı çıkan insanlar vatan haini ise ben de vatan hainiyim. Ben yaptırmak istemiyorum. Burası benim yaşam alanımdır. Derelere karşı direnen, direnmeyen bütün insanları lütfen, lütfen ama derelerinizi birilerine peşkeş çekmeyin. Görüntü ortada, rezalet ortada. Bu adamlar buradan paralarını kazanıp dünyanın en güzel yerlerine çocuklarını yerleştirecekler. Ama bizim gidecek başka bir yerimiz yok. Burası bizim.